Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Rina Roleplay oyun sunucusuna nasıl kayıt olabileceğinizi ve nasıl karakter oluşturabileceğinizi anlatacağım. İlk öncelikle web sitemize giriş yapıyoruz. Web sitemize giriş yaptıktan sonra buradan direkt yeni karakter oluştura tıklayabiliriz forum hesabı oluşturmak için ya da direkt buradan kayıt ola tıklayabiliriz. Tıkladıktan sonra üyelik sözleşmesini onayladıktan sonra bize forum hesabımızı oluşturmak için bazı bilgiler soruyor. Buraya kendimize bir kullanıcı adı belirliyoruz. Hemen şöyle bir kullanıcı adı belirledim kendime. Daha sonra buradan kendime bir e-posta adresi belirleyeceğim. Ancak unutmayın ki buradaki uyarıyı dikkate alın. Bu e-posta adresi kesinlikle sallama olmamalı. Gerçekten erişebildiğiniz bir e-posta adresi olmalı. Yoksa ileride sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle rastgele bir e-posta adresi oluşturdum. Şifremi belirliyorum. Rockstar TR kullanıcı adınız, yani Rockstar TR sitesinde üyeliğiniz yoksa burayı önemsemeyin. Daha sonra burada bir soru var. Rina Roleplay'i nereden buldunuz? Buraya gerçekten Rina Roleplay'i nereden keşfettiniz, nasıl bulduğunuzu yazın. Ben buraya arkadaş tavsiyesi yazacağım ve doğrulama sorusunu cevapladıktan sonra kayıt ola basacağım. Şu anda forum hesabım oluşmuş oldu. Ve daha sonra beni böyle bir ekran karşıladı. Şu anda forumda gezebilirim. İstediğim konuya yanıt yazabilirim vesaire. Ancak bizim videomuzun <laughs> amacı karakter oluşturmak. Karakter oluşturmadan önce şunu söyleyeyim. Forum üzerinde karakter oluşturabilmek için 3 iletiye sahip olmamız gerekiyor. Yani şu anda 3 tane konuya ileti yazmam gerekiyor. Tabii bu iletilerin alakasız olmaması için konuyla alakalı şeyler yapacağım. Bu aşamayı şu anlık geçiyorum. Forumda 3 tane konuya ileti attıktan sonra artık karakter oluşturma ekranında sorun yaşamam. Gerekli şartları karşıladıktan sonra, yani ileti sayımızı yükselttikten sonra karakter oluşturma ekranına gireceğiz. Şöyle yeniden gösteriyorum. Buradan yeni karakter oluştura tıklayacağız ve sayfamız açılacak. Şunu söyleyeyim. Kendimize bir karakter adı belirlememiz gerekiyor. Bu karakter adının troll, mizahi ve ünlü adı olmaması gerekiyor. Şu anlık ben bir şeyler belirliyorum. Daha sonra bize şifre soruyor. Bu şifrenin hani eşsiz olması gerekiyor. Benzersiz olması gerekiyor ki karakteriniz ileride çalınmasın vesaire olmasın. Yani eşsiz benzersizden kastım güçlü bir şifre olmasını öneririm. Hani güçlü bir şifre belirlemek için Google'dan hani çeşitli servisler var. Random Password Generator olsun. Oradan rastgele şifreler oluşturursanız o da güvenli olur. Ancak sizin kendi bileceğiniz iş. Daha sonra cinsiyet, köken, ten rengi, ikinci dil gibi, kıyafet gibi seçenekler karakterimiz oluştuktan sonra oyundan ayarlanacak şeyler.
Hani onları şu anda bir şey yapmayacağız. Ancak karakteri oluşturabilmek için ilk öncelikle şuradaki quiz sorularını doğru yapmamız gerekiyor. Quiz soruları bir soru havuzundan rastgele olarak seçiliyor ve bu sorular size özel hale getiriliyor. Şimdi ben videoyu durduracağım ve bu soruları çözeceğim. Soruları çözdükten sonra videoyu tekrardan devam edeceğim. Soruları doğru bir şekilde yanıtladıktan sonra buradan gönder butonuna basacağız ve başvurumuz gönderilmiş olacak. Daha sonra karakterimiz hazırlanma sürecine geçecek. Bu yoğunluğa göre bu süre değişebilir. Hani şu anlık bana gösterdiği süre 1 ila 10 dakika arası. Yani karakterim 1 ila 10 dakika arasında bir sürede oluşmuş olacak. Bunu bu sayfadan takip edebilirim. Ya da direkt foruma girersem hani o karakterim oluşmuşsa burada zaten karakterim adı görünecek ve böylelikle karakter oluşturma işlemim tamamlanmış olacak. Karakter oluşturma işlemim şu anda tamamlandı. Burada gördüğünüz üzere. Tıkladığımda da karakter sayfama gidebiliyorum. Şu anda tek yapmam gereken, yani tek kalan işlem buradan UCP'den indir sekmesinden San Andreas Multiplayer ya da GTA San Andreas XX onları kurup daha sonra Rina Client'ini indirip oyuna girmek olacak. Bu işlem bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.